Selam dostlar, Sır kanalına hoş geldiniz. Ben Kenan Altay. Burası sırların ve gizemlerin biriktiği bir havuz olmaya devam ediyor. Kapakta da gördüğünüz üzere mudradan bahsediyoruz. Mudrayı bilmeyenler için kısaca açıklayacağım. Mudra nedir? Bilmeyenler için kısaca söyleyelim. Mudra birçok anlama gelen bir kavramdır. Ellerin mistik tutuşu bir mühür ya da bir sembol olarak tanımlanabilir. Bununla birlikte nefes teknikleri, bedensel bir duruş, göz duruşları falan var. Yani kavram aslında bayağı geniş bir şey. Bununla ilgili internetten araştırmanızı tavsiye ederim. Yani tarifi bayağı uzun. Biz şimdilik kısaca böyledir diyelim. Burada anlatacaklarımız ise aslında parmak enerji santralleri olarak da tanımlanan mudralardır. Bunları otururken, yürürken, yatarken her zaman her yerde uygulayabilirsiniz aslında. Parmak mudralarının temel ilkesi ise bu parmaktaki elde ve parmakta bulunan noktaların bedenin ve beynin belli bir bölgesine karşılık olan bir tepki noktasına sahip olduğudur. Yani eller bedenin ve beynin aynası gibidir diyebiliriz. Bu noktada şunu da söyleyebilirim. Ayaklar da aynı şekilde değerlendirilir. Ayaklar da organ üzerinden gene aynı şekilde düşünülebilir, bir ayna benzetmesi onun için de yapılabilir. Ayaklar ve ayak parmakları için bu organlarla bağlı olan sinirsel bağlarından dolayı da bu şekildedir. İki parmak ucu birbirine değdirildiğinde bedenimizde bulunan öz enerji, serbest halde bulunan bu öz enerji hemen devinim yapmaya başlar. Burada ben bir şey eklemek istiyorum. Mesela durağan bir suyu düşünün. Örnekle bunu size izah edeceğim. Durağan bir su nasıldır? Mikrop vardır, bakteri vardır, kirlidir. Yani tehlikelidir. Doğru mu? Yani güven olmaz. Akarsu öyle midir? Akarsu nasıldır? Akarsuyu düşündüğümüzde ise hareketlilik, canlılık vardır. Ne mikrop barındırır ne bakteri barındırır. Daha temizdir, daha güvenilirdir. Tehlikesi azdır en azından ve içilebilir su kaynağıdır aslında. Su da bir enerji değil mi? Öyleyse durağan enerji kirli, akarsu şeklinde olan akan enerji, hareketli olan, canlı olan enerji ise temizdir. Doğru mu? İşte bu noktada durağan enerji kirli, akan hareket halindeki devinen enerji temizdir prensibiyle yaklaşan Üstad Cemal Bencan'ın bir sözü var. Onu sizinle paylaşayım. Üstad yazısında şöyle söylemiş. Durgun enerji kirlidir, kirli enerjidir, hareket eden enerji temiz enerjidir. Prensibine göre bu devinim sırasında doğal enerjimizden oluşan enerji bedenimizde bulunan ve bize ait olmayan sıvaşık parazit enerjiler yerlerinden sökülür ve vücuttan atılmaya zorlanır.
Bazen de parmak uçlarında oluşan bu yanmayı cızırtı halinde hissedenler olur. Mudradaki o parmak uçlarını birleştirdiğimizde bu şekilde hissedenler olduğu. Buna benzer başka kaynaklarda başka örnekler de var. Çok farklı deneyimler yaşayanlar var. Hatta mudralarla ilgili kapsamlı, yine meridyenleri de içinde barındıran öğretilerden ileride belki videolar yapabiliriz. Farklı deneyimler var. Bunları hem uygularsınız hem yaşayabilirsiniz. Meditasyon yapanlar, yoga yapanlar falan bunlarla belki sık sık karşılaşıyor olabilirler. Bu tarz işte enerjilerden, enerji boyutundan ve sağaltma yöntemlerinden faydalananlarda da aynı şeyler gözlemlenebilir. Aynı hisler yaşanabilir. Bir enerji akışının, bir transferin olduğu, bir karıncalanmanın olduğu gibi şeyler duyulabilir yani. Normalde mudra hareketleri, parmaklarla yapılan hareketler çok çeşitlidir. Bunlar da işte fiziki olsun, ruhsal olsun, bedendeki sağlık sorunlarına yönelik bazı keşifler var. Bir hareket bir şeyin çözümü olduğu ortaya çıkıyor. Buna yönelik de böyle çok çeşitli kaynaklarda deneyimlerle beraber verilmiş. Ama biz tabii şu an onun detaylarına girmeyeceğiz. Üstad Cemal Bencan'ın tarifiyle bizim yapacağımız hareketler iki şekilde yapılıyor. Yani aynı etkiye sahip iki hareket. Baş, işaret ve orta parmağın ucuca getirilmesi. Bu birinci hareket aslında aynı güçte ikinci bir hareket de aynı şekilde yapılıyor. Sadece baş, orta ve dördüncü parmak yani yüzük parmağı bunların birleştirilmesiyle yapılıyor. Cemal Bencan'ın da tarifiyle aslında bu şekilde yapıldığında mükemmel bir arınma süreci başlıyor. Tabii bunu ne zaman uygulayacağız? Normalde bu uygulama mesela parmaklarımızı şu üç parmağımızı birleştirdik. Baş, işaret ve orta parmak uçuca geldi. Biz bunu normalde gün içerisinde 1,5-2 saat boyunca bu şekilde tutmamız gerekiyor. Bu enerji devinimin devam etmesi ve sağaltımın sağlıklı olması için günlük yapmamız gereken bir uygulama. Fakat gün, yani siz de takdir edersiniz ki bu şu an ben bunu yapmaya kalksam en fazla yapabileceğim belki hani bir ihtimal bir saat kadar uygulayabilirim. Çünkü ya telefon çalar ya bir kapı çalar ya bir şeyler olur yani. Bundan dolayı en uygun saatin gece yatarken olacağını düşünmüş. Fakat bu parmakları gün içerisinde uygulayabilecek olsanız da yine de insanlık hali ister istemez bu parmaklarınız açılabiliyor, kayabiliyor, şekli değişebiliyor. Odağınızın burada olması gerekiyor. Yatarken de aynı şey geçerli. Bunun için de Üstad bir yüzük tasarlamış. Onun tarifiyle 4 tane gümüş halkayı bir araya getirmiş ve bu halkalar ortada bir tane oluyor. Diğerleri şu şekilde parmağa geçiyor. Ben de böyle aha koptu. Bunu göstermek için aslında bunu 3 halkayla da yapılabilir. Yani parmak şeklinizle de birazcık alakalı. Benim parmaklarım biraz incedir. Ondan dolayı çok rahat bir şekilde ben bunu telle yaptım.
Şu şekilde olacak. Maksat parmaklarımızı burada tutması. Yani şöyle yakından göstermeye çalışayım telefon kamerasından.
Ya bu bir şey değil. Sadece örnek olsun diye teli böyle doladım. Şu ortada bir tane daha halka olduğunu düşünün ve bunun şu şekilde çap olduğunu düşünün. Buraya otomatik bir şekilde geçiyor. Böyle sizi parmak uçlarınızı birleştirmiş halde tutuyor. Bundan iki tane olacak. Diğer elinize de uygulayacaksınız.
Ve bu şekilde yatacaksınız. Çünkü ortalama 6 saat uyku uyunuyor ve normalde minimum 1,5-2 saat uygulanması daha iyiyken siz bunu sabaha kadar uyuduğunuzda sabaha kadar bu şekilde bir enerji boşaltımı olacak. Zaten uykunun verdiği yenilenme ile beraber burada enerjisel olarak da güçlü bir şekilde arınmış olacaksınız. O parazitler zaten kendini vücuttan atmaya, çıkmaya itecektir. Siz onu ittiğiniz için bu hareketlilikten dolayı, o sürtünmeden dolayı, yani akarsunun akışı gibi düşünün arkadaşlar bunu. Parazitlerin kaçmaya yöneleceğini en azından bilelim. Diğer sağaltım tekniklerinden bir teknik olarak burada değerlendirilmeli. Bu her gün kolayca yapabileceğimiz bir teknik. Fakat Üstad bunu gümüş yüzüklerle yapılmasını yapmış. Böyle yapmış. Gümüş de olur, altın da olabilir. Tabii bugün nasıl olacak? Biraz masraflı olacaktır. Bizler maksadımız sadece bu parmağı bu şekilde tutmak olduğundan bunu çelik bir yüzük formunda da yapabiliriz. Özel tasarlatabiliriz. Beceri varsa kendimiz de yapabiliriz. Ki telleri bile ezerek yüzük şekli de verebiliriz. Yani zaten bunu sadece yatarken kullanacaksınız. Çok şekilde olmasına gerek yok. Dışarıda kullanmayacağımız için. Bunu farklı şekillerde önermem. İple veya bir lastikle falan yapsanız parmaktaki kan akışını durdurabilirsiniz. O yüzden burada sizi rahatsız etmeyen bir şeyi uygulamanız gerekiyor. Gümüş olması, altın olması da hani onların madde frekans boyutları, enerjisel boyutları var ya, bunun bir çeşit etkisi olabileceği kanısındayım ben. Üstad da büyük ihtimalle gümüş yüzükleri yapmasının sebebi budur diye tahmin ediyorum. Yani değilse bile gümüş sonuçta zararsızdır. Üstad bunu bu şekilde tasarlamış. Herkesin hayrına olacak hastalıklardan sağaltma tekniklerinden bir aparat olarak sunmuş bize. O yüzden kendisine teşekkür ediyoruz. Selam olsun buradan da. Parmak hareketleri arasında biraz daha yüksek enerjiye sebep olan harekettir. Bununla ilgili bir küçük bir şey daha söyleyeceğim. Özgüven ve neşeli olma, bütün olumsuzluklara karşı böyle Çene düşüklüğü, çokça konuşan, çokça şaka yapan bir insan düşünün. Böyle bir prototip düşünün. Bu prototip günümüzde belki azalmış olabilir, bilmiyorum ama ben uzun zamandır kuaföre gitmediğim için. Yani erkek kuaförü arkadaşların yapmış oldukları bir hareket var. O da makas kullanımı. Ya şöyle ya şu şekilde. Bu parmaklar birbirine bu şekilde değdikçe gün içerisinde bunu bir iki kişiyi tıraş ettikten sonra otomatikman <laughs> bu çene açılıyor arkadaşlar. Bu kendine olan güven geliyor. Özgüven duygusu yüksek oluyor. Daha fazla derinlerine girmeyeyim. Yani çok da böyle neşeli olur bu insanlar. Genelde çok olumsuz şeyler olmasına rağmen işte bu hareketler aslında bunların burayla temas etmesi sürekli bir enerji akışına sebep olduğu için. Sürekli makas kullandıkları için genelde. Neyse, işin goy goy tarafı burası. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Böyle kısa bir videoyla bugünlük veda edelim. Pazar günü sıkı bir videoyla inşallah geleceğiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Bu arada bunu uyguladığınızda eğer sizde de bir cızırtı olursa yorumlara yazmayı unutmayın.